Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarıyla bazı şeyler yaşadı. Kıskançlık oldu, kumalık oldu. E, kıskançlık yüzünden bazı sıkıntılar oldu yani. Ama Muhammed Mustafa ne yaptı? Sallallahu aleyhi ve sellem gitti kendisi iki ay camide yattı. Hiç kadına der mi ki çık sen evden? İslam'da böyle bir şey olur mu? Kendi gitti camide hasırın üstüne yattı. Biri, hanımının biri Ayşe annemiz Ebu Bekir'in kızı radıyallahu anh. Hafsa annemiz Hazreti Ömer'in kızı. Hazreti Ömer duydu bunu, Resulullah camide yatıyor. Hemen geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de yattığı yerden kalktı, hasırı burasında iz etmiş. Bir üzüldü, bir üzüldü. Hazreti Ömer kızını kollar mı? Onun peygambere imanı nasıl? Bizim gibi sahtekar mı? Haşa. Biz olsak şimdi biz peygambere karşı bile kızımızı tutarız ha. Var bizde bir maraz, var bizde yani. Ha kızım ne oldu sana, ne yaptı peygamber falan? Sallallahu aleyhi ve sellem. Terbiyesiz adamız biz ya. İmanımız da kıt yani. Bunlar imtihanda belli olur. Şimdi canım kurban olsun ya Resulallah falan konuşma. İmtihanda belli olur. Herkesin başına geldiği zaman anlarsın onu. Efendim Hazreti Ömer dedik ya Resulallah, Kisralar, Kayserler altın ipekler içerisinde yatıyorlar döşeklerde. Sen burada Allah'ın Resulü şu haline bak. Bu nasıl iştir dedi ya. Ağlamaya başladı Hazreti Ömer. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya Ömer ma yubkik, ne ağlıyorsun dedi. Nasıl ağlamayayım dedi. Buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Ema terdan tekune lehumud dünya ve lenel ahir. Bırak ya, istemiyor musun? Dünya onların olsun, ahiret bizim olsun. Dünyanın yatağını ne yapacağız? Zaten mezara yatacağız. Hazreti Ömer biraz sakinleşti. Dedi bu benim kızım seni üzmüş herhalde. Ebu Bekir'in de vekaleti bende. Ne olacak? Bunların hepsini boşa dedi. İşte Hazreti Ömer. Öyle sadece münafık kılıcı çekmiyor. Dedi ki bu kızlarım seni üzdü. Ebu Bekir'in kızını da boşa, benimkini de boşa dedi bize. Hazreti Ömer on sekiz yerde Kur'an'dan önce vahiy gelmeden bir meselede beyanat verdi. Kur'an-ı Kerim onu tasdik eder mahiyette indi. on sekiz yerde. on sekiz yerden biri de budur. Böyle ders aralarında sıra geldikçe, konu geçtikçe söylüyorum bazı konular. He ne dedi? Eğer dedi sen onları boşarsan Allah sana onlardan iyisini verecek dedi. Daha Müslüman, daha ibadetli, daha tevbekar, dul, bekar, her sınıf verecek Allah sana. Hakikaten birazdan ayet geldi. Asâ rabbuhu in tallakakunne en yubdilehu ezvâcen hayran minkunne müslimâtin müminâtin kânitâtin tâibâtin âbidâtin sâihâtin teyyibatin ve ebkâr. Hazreti Ömer ne vasıf saydı? Aynılarını Allah saydı.
Tahrim suresi. E şimdi dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabii iki ay kadar kaldı. Sonra çağırdı hanımlarını. Dedi ki benden çok dünyalık mal beklemeyin. Böyle biraz elbise alalım, şunu alalım, bunu alalım. Ben dedi Beytülmal, devlet bütçesi bende. Hazineler geliyor ama Eshab-ı Suffe aç dedi. Eshab-ı Suffe'nin karnı aç, iki büklüm. Ebu Hureyre'nin karnı aç. yetmiş tane sahabi sabahlara kadar aç geziyorlar. Bazı hurma getirip asıyorlar şeye, bir hurma iki hurmayla duruyorlar. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyordu ki karnımın açlığından kıvranıyorum. Efendimizin mescidinde yatıyorum, yuvarlanıyorum. Bir şey de diyemiyorum kimseye. Namazı kılan gidiyor, namazı kılan gidiyor. Açım da diyemiyorum. Allah. Ebu Bekir'in peşine düştüm diyor. Bir ayetten soruyorum. Şu ayetin tefsiri nedir? Halbuki derdim diyor eve kadar giderken de gel bir şey yediririm der mi diye. Takıldım peşine diyor. Ebu Bekir de anlamadı diyor <laughs> radıyallahu anh. Yani girdi eve diyor, bana cevap verdi. Ömer'in peşine takılıyorum, ona takılıyorum. Şu ayet nasıl falan, şu hadis nasıl? Halbuki derdim açım diyor. E diyemiyorum diyor. Birazdan diyor böyle duruyorum, bir iki ashab-ı suffeden birkaç kişi daha çıktık dışarı diyor. Böyle bürülmüşler ağrıdan, sancıdan. Bir de baktık Resulullah çıktı sallallahu aleyhi ve sellem. Herkes evine gitti, biz ümidi kestik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dedi. Ne oldu ya Resulallah, niye çıktın? Siz niye çıktıysanız ondan dedi. Ben de açım dedi.